Herkese merhaba. Ee, size botoksla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bu videoda hem botoksla ilgili çok da bilinmeyen bazı noktalar, detaylar, daha sizin anlayacağınız tabirden bilgiler vereceğim. Aynı zamanda kendime de uygulama yapacağım. Çünkü botoksum geldi. Uygulamayı göreceğiz. Hem de sonucunu da göreceğiz. Onları hepsini ekleyeceğim arka arkaya videoları. O şekilde sizi bir aydınlatmayı düşünüyorum bu konu hakkında. Botoks nedir? Botoks bana göre yüz yılın ilacıdır. Bugüne kadar kullandığım tüm tıp tarihimde bence bana göre en etkili ve en güvenli ilaçlardan birisidir botoks. Botoks bir bakterinin, Clostridium botulinum isimli bir bakterinin toksinidir. Yılan zehri değildir. Yılan zehri olduğunu düşünen çok insan var. Hiçbir yılanla, <laughs> hiçbir börtü böcükle alakası yoktur botoksun. Bir bakterinin laboratuvar ortamında içerisinden alınmış toksininin çoğaltılmış ve insan dokusuna zarar vermeyecek şekilde hazırlanmış bir formudur. Peki botoksu en sık nerede kullanıyoruz? En sık kullandığımız nokta yüz bölgesidir ve bu bölgedeki mimik kırışıklıklarında özellikle kullanıyoruz botoksu. Bu bölgeler nereler? Özellikle kaş arası, kaş çatmada kullandığımız yer. Alın çizgilerimiz, kaz ayağı çizgilerimiz, burun kenarı ve dudak üstü çizgilerimiz en sık kullandığımız noktalar bu bölgeler. Bu bölgelerdeki kırışıklıkları açmak için kullanıyoruz. Onun dışındaki botoksun kullanım alanları masseter botoksu dediğimiz diş sıkması botoksu. Çene kenarımızdaki masseter kasları ve şakaktaki temporal kaslar bu bölgelerde diş sıkması için kullanıyoruz. Onun dışında terleme botoksu koltuk altı, avuç içi ve ayak tabanında terlemeyi azaltması için kullanıyoruz. Son noktamız da migren botoksumuzdur. Migren botoksunu da yine yüzdeki noktalarımıza yapıyoruz. Onun dışında ek olarak şakak ve ensedeki bölgelere de yaparak e, migren ataklarının sıklığının azalması ve şiddetinin azalmasını sağlıyoruz. Ne zaman başlanmalı botoksa? E, minimum tabii ki on sekiz yaşını doldurmalı, reşit olmalı hastamız. Çocuklar, e, gençler bazen bunlara e, heves edebiliyorlar. Özellikle e, dudak dolgusu biraz gençlerde çok popüler. Reşit olmayanlara hiçbir işlem yapmıyoruz, estetik işlem. E, yüz germe için başvuran bile bir e, genç hastamız olmuştu. E, bunları reşit olduktan sonrasında saklamalıyız. E, on sekiz yaşından sonra da e, bizim için botoksu başlama noktamız özellikle çizgilerin durumu. E, bu kişiden kişiye çizgilerin başlama zamanı çok değişir. Cildi kalın olan, e, nemli olan ve cilt kalitesi iyi olanlarda çizgiler geç oturma, oturur. Fakat kuru ciltli, ince cilt ve mimiği çok fazla olanlarda daha erken bu çizgiler başlar. yirmili yaşlarda bile başlayabilir. Bu yüzden bunları mümkün olan çizgiyi derinleştirmeden en erken seviyede botoksa başlamak gerekiyor.
Mimiğimizi bıraktığımız zaman çizginin olmaması gerekiyor. Mimik yap- yapıldığı zaman herkeste olabilir fakat bıraktığımız zaman çizgi geçmiyorsa, izi kalıyorsa bu artık bizim botoksa başlamamız gerektiğini gösteriyor. Geç kalırsak ne olur botoksa? Ee, çizgilerimiz botoks ile e, iyi tedavi olmaz ve tam açılmaz. Özellikle kaş arası, göz çevresi gibi yerlerde e, derin oturmuş çizgiler botoksla tamamen açılmıyor ve dolgu gibi ya da başka cerrahi işlemler gibi müdahalelere gerek olabiliyor. O yüzden e, çok derinleştirmeden çizgilerimizi, çok oturmasına izin vermeden başlamamız lazım. E, kimlere yapmıyoruz botoksu? Hamile ve emzirenlere ben yapmıyorum. E, minimal dozda da olsa e, kana karışma olabiliyor bu ilaçlarda. Çünkü anne sütü kan yoluyla e, çocuğa, bebeğe geçme ihtimali var. Bu yüzden ben hamile ve emzirenlerde prensip olarak kesinlikle yapmıyorum. E, emzirenlerde özellikle yapanlar duyuyorum ama açıkçası benim önerdiğim bir şey değil bu. Kimseye yapmıyorum ve e, önermiyorum da. Dolgu da yine e, hamilelerde yapmıyorum. Fakat emzirenlerde dolgu yapıyorum. Çünkü onda kana karışma ihtimali sıfır. E, emzirenlerde dolgu yapabiliyoruz. Fakat botoksu hamile ve emzirenlerde yapmıyorum. Bunun dışında da hiçbir engeli yok. Botoks çok güvenli bir ilaç. Her türlü hastalığı olanlarda vesaire, kanser herkese yapılabilir. E, hiçbir başka e, sıkıntısı olmayan bir ilaç. Baby botoks nedir? E, Baby botoks uygulaması yüzündeki normal botoks uygulamasına göre yüzündeki mimiklerdeki kaybı çok sevmeyen, bunu mesleği gereği de mimikleri çok kaybolmasını isteyen hastalarda, örneğin tiyatrocu olabilir, psikolog, psikiyatrist olabilir, yüz ifadeleri devam etsin isteyen hastalarda bu uygulamayı tercih ediyoruz. Bu uygulamanın normal botoks uygulamasıyla noktalarımız aynı, hep aynı yerlere yapıyoruz. Fakat doz olarak yarım doz tercih ediyoruz bunlarda. Bu sayede yine tüm bölgelerde kırışıklarda azalma sağlanıyor. E, fakat e, bu mimiklerimiz tam kaybolmamış oluyor. Az bir şey hareket kalıyor. Tabii çok derin çizgisi olanlarda uygun bir yöntem değil. Bu derin çizgileri bu sefer açmaz bu uygulamamız. E, etki süresi de normal botoks uygulamamıza göre daha az gidiyor. Genelde iki ay civarında etki süresi bitiyor bu uygulama. Bir plastik cerrah olarak neden botoksu bu kadar çok seviyorum? E, bugüne kadar birçok yüzü parçalanmış hastalar, travma hastaları, yüz germe ameliyatları, kaş kaldırma birçok ameliyatla yüzün içerisini açarak bu kas, mimik kaslarının anatomisini bolca gördüm. Bunların hareket yöntemlerini, hangi bölgelerden yukarı doğru çektiğini vesaire hepsini bu ameliyatlar sayesinde değerlendirilmiş ve kasların derinliklerini, tüm noktalarını görmüş olduk. Bu sayede botoksu çok daha kolay uygulayabiliyorum. Hareketlerinin nereye çekeceğini vesaire anlayabiliyoruz bu sayede ve çok daha başarılı sonuçlar alıyoruz. Peki etki süresi ne kadar gidiyor botoksun? Ee, En çok hastalarımızın da kritik yaptığı konu bu. Genelde bunda Bizim pratik olarak gördüğümüz ilk üç ay botoks çok güzel gider. üç aydan sonra da azalarak devam ettiğini görüyoruz. Genelde etki süresi dört beş ay civarını buluyor pratikte gördüğümüz. Firmaların verdiği süre ise iki dört ay. Yani bunun kitabi bilgisi iki dört aydır. Kişiden kişiye de bu süreler çok değişiyor ne yazık ki. Kimi hastada çok kısa giderken kimi hastada çok uzun gittiği de oluyor. Arka arkaya yaptırmak çok avantajlı. Bu sürekli devamlı yapıldığı zaman etki süresi genelde artıyor ve bu mimik kayıpları da olduğu için o refleksler azalıyor. Daha fazla performans alınabiliyor. Evet, şimdi uygulamaya başlıyoruz. İlacımızı alalım. İlacımız burada. Bu ilaçlar normalde kristal, toz formunda geliyor bize. Biz bunları sulandırıyoruz. Bazen işte halk arasında botoks sulandırmışlar vesaire diye konuşmalar oluyor. Bu zaten botoks sulandırılması gereken bir şey. Bize toz formunda geliyor. Sulandırıldıktan sonra bir gün içerisinde bunların tüketilmesi gerekiyor. Şimdi ilacımızı açalım. Şöyle çekeceğiz. Evet. Şuradan ilacımızı çekiyoruz içerisinden yapacağımız kadar doz. Evet. İlacımızı aldık. Şöyle bunu kenara koyalım. Bu iğneyle yapmıyoruz. Bunlar çünkü kalın insülin ucu. Bunu yaparsak canımız çok yakar ve morluğumuz, şişliğimiz fazla olur. Bu ucu çıkartıyoruz. Şöyle kenara koyalım. Bizim bu işlem için özel olarak aldığımız iğne uçlarımız var. Çok ince. otuz dört G boyutunda bunlar. Piyasadaki en ince iğne ucu. Kıl teli kadar neredeyse. İşlem sırasındaki ağrımızı, acımızı minimumda tutuyor ve morluk genelde çok fazla karşılaşmıyoruz. Şimdi uygulamamıza başlayalım. Evet, şimdi bu videoda göreceklerinizi evde denemeyin. <laughs> Biz evde yapıyoruz ama bunu yıllardır yaptığımız için biliyoruz. İlacımız burada. Kaş alanından başlıyorum kaş çatması için. Önce refleksimi gördüm. Çatmam evet var. Ortadan başlıyorum şöyle. Kasların içine doğru yapıyoruz bunu. Evet. Hı hı. Tekrar çatıyorum. Evet, kaş kenarıma. Şekilde. Sol kaş kenarıma. Evet, dozumuzu verdik. Biraz kan geldi. Silelim kanımızı. Kan iyidir. <laughs> Şimdi ortadan başlıyoruz tekrar alnımıza şöyle bir yatay çizgilerimizi veriyorum. Mimik hareketlerime bakıyorum. Evet, tekrar yukarı kaldırıp çizgilerimi görüyorum. Tamam. Kaş arası ve alın bölgemiz tamam. Kanlarımızı silelim. Evet. Göz çevresinden devam edeceğiz. Bu şekilde şimdi yapalım. Yumuyorum gözü, kırıştırıyorum. İğneler küçük olduğu için iğne acısı olmuyor. Fakat bu ilacı verirken birazcık basınçtan dolayı bir yakma oluyor. Şöyle.
Tamam. Evet. Şimdi sol göz kenarı şuradan yumuyoruz. Kırışıklığımızı gördük. Yapıyoruz. Evet. Bir de burun kenarımız kırışıyor. Birer tane bunları yapalım. Evet. Botoksumuzu bitirdik. Şöyle bir yüzümüzü silelim. Evet, botoksumuzu yaptık. Ee, iğnelerim biraz kızardı, şişti. on dakika sonra bunlar kaybolacak. Ee, bunun da bize avantajı hemen öğle arası gelip botoksumuzu yaptırıp işinize dönebiliyorsunuz. Ee, morluğumuz olmadı. Ee, fakat e, bazen denk gelebiliyoruz. İnce, özellikle ince derili olanlarda morluklar, küçük morluklar olabiliyor. Ee, işlemimizin etkisini iki hafta sonra göreceğiz ama siz şimdi hemen videomuzun devamında göreceksiniz sonucunu. Ee, dikkat etmemiz gereken noktalar var. iki saat dik durmamız gerekiyor. Başımızı aşağı eğmiyoruz. İğne yerlerine dokunmuyoruz. Yüzümüzde hiç oynamıyoruz. Buraları bastırmak, oynamak, ovalamak yok. Ee, mimik yapmamaya çalışıyoruz çok fazla. Ee, bu yanlış bir bilgi. Bazı hastalar e, mimik yapmanın daha iyi geldiğini söylüyor. Bu tam tersi. E, mümkün olduğunca çok fazla yapmamaya çalışın mimik. Spor yapmıyoruz, koşmuyoruz. Ee, sıcak duşa girmiyoruz. Ilık suyla hızlı bir duş alabilirsiniz ama sıcak duş uzun süre tehlikeli. İlacın dağılmasına, yayılmasına sebep olabiliyor. Ee, aynı gün e, gece yüzüstü yatmıyoruz. Hafif yan yatabilirsiniz ama iğne yerlerinizin üzerine yatmamanız gerekiyor ama e, işlem günü. Sonraki sabah her şeyimiz serbest. Normal hayatınıza dönebilirsiniz. Botoks yaptığınızı unutabilirsiniz. Etkisi üç gün sonra başlayacak. Yavaş yavaş artar. İkinci haftada tam oturmuş oluyor. İkinci haftada kontrolümüzü yapıyoruz. Şimdi sonucumuzu görelim. Hop, iki hafta geçti, botoksumuz oturdu. Şimdi e, birkaç bilgi vereyim öncesinde size. Botoksumuzun tam oturması iki haftayı buluyor. Bazen işlemler hemen sonra hastalarımız telaş yapıyor. iki üç gün sonra botoksum olmadı, işte asimetrik oldu, az kalktı, çok kalktı gibi telaşlar oluyor. O, botoksu ilk yapınca telaş yapmayın lütfen. iki hafta mutlaka beklememiz gerekiyor. Herhangi bir müdahale olacaksa biz bunu ikinci hafta sonrasında yapıyoruz. E, mutlaka iki haftayı beklemek şart. E, şimdi şöyle size yakından botoksumu göstereyim nasıl olduğunu sonucumun. Şu şekilde dışarısından başlayalım. Kaşımı tam çatamıyorum şöyle gördüğünüz gibi zorluyorum, çatmaya çalışıyorum şu an ama tam çatılmıyor. Yani istediğim kadar size e, sinirlenmeye çalışıyorum ama sinirlenemiyorum. Biz e, bakışımızı yumuşatan bir hareket bu. Çatmaya çalıştığım zaman kenarlardan biraz oynayabiliyor. Bu normal. Bunu soran çok hastamız oluyor. Kaşın dış kenarlarını yapamıyoruz. Yani şu çatmaya çalıştığım zaman buradan biraz hareket geliyor. E, bu kısmımız normal. Buraya doz yaparsak kaşımızı düşürebiliyor. O bölgeleri yapmıyoruz botoks. Şimdi kaşlarımı şöyle yukarı kaldırıyorum.
Yukarı kaldırdığımız zaman alnımda bir çizgi oluşmuyor. Dış köşelere yapmıyoruz özellikle. Bu köşelere yapmadığımız zaman kaşımız daha iyi kalkıyor şöyle. Biraz da mimik kalmasını sağlıyor. Eğer buralarımıza çok doz yaparsak kaşımız hareketsiz olur. Yüzümüz yani donuk bir yüz ifadesi olur. Bu istemediğimiz bir şey. Hem de kaşımızın kalkmasını, şöyle yüzümüzün yukarı doğru yükselmesini engeller. Genelde bu şekilde hafif kenarlardan oynayacak şekilde yapıyorum. Doğal olmasını sağlıyor. Göz çevresine gelecek olursak şöyle gördüğünüz gibi şurada yumduğum zaman göz çevremde herhangi bir kırışıklık oluşmuyor. Buraları yumuyoruz. Kırışıklıklarımız geçti. Yine aynı şekilde burun kenarında da şu tavşan çizgisi dediğimiz çizgiler zorladığımız zaman şöyle tam oluşmuyor. Bu şekilde doğal bir sonucumuz var. Özellikle erkeklerde daha dikkat ediyoruz. Kadınlara göre daha doğal sonuçlar elde etmeye çalışıyoruz. Çok fazla kaldırmıyoruz kaşları. Yine anormal hareketler olsun istemiyoruz. Bu şekilde bir sonucumuz oldu. Daha detaylı bilgi almak isterseniz kliniğimize başvurabilirsiniz her zaman. Ee, farklı videolarda istediğiniz, bilgilendirmemi istediğiniz konular varsa bunu bize mesaj olarak yazın, yorumlar kısmına yazın bize bunu. Oradan daha yeni videolarımız olacak. Herkese iyi günler, görüşürüz.